8 tane oğlum.
<laughs> İyi iyi.
Kaç tane getiriyorsunuz abi?
Neyse ISO'yu ancak alırız abi 8 kere zaten.
Ben ölme işini devrettim ya.
Oğlum ben şey almadım ya. Adını
17. dakikada girmişiz ki biz.
ne? Gidelim belki şeyi kesiyorlardır.
Bombası olmayan var mı? Bomba verebilirim.
Bomba aldım ya.
Hangi bomba?
Şey var, şarapnel var. Dünya var.
Dünya alırım. Yok. Alamam varmış.
ISO koşmuyor diye kimse koşmuyor herhalde. <laughs>
<laughs>
Ay anasını alta basıp duruyorum yani. Bannerlord'dan alıştım.
Ne oluyor ki onlar topu?
Adamları şeye yapıyorsun, görüyorum şu an. Etkileşimleri uzaktan.
Hı hı. Kimse dokunmamış bile oğlum buna.
Harbiden ha. Bir şey diyeyim mi? Bence bu map'te adam yok şu an ya. Yine gidelim bakalım da.
Var mı diyorsun?
Ya az öyle gibi geldi bana.
Direkt, direkt fight'ın atla.
Çıkış nerede? Şuranın 50 saniye. Öbür çıkışa gidelim. Şuradaki.
Bence direkt 15'liğe gidelim.
Başka bir de.
Oraya doğru gidelim ya.
Tamam oraya gidelim.
<clears throat>
Lan!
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 Dibimde adamlar.
Ben çok vurdum kanka onlara. Bayağı vurdum.
<laughs> Onu niye söylemiyorsunuz abi?
Düştü biri.
Kanka anlamadım ki ben de. Aa,
Allah!
Yukarıdan biri atıyor.
soldan yiyoruz.
Yukarıdan biri atıyor. Bir dönak.
Ya.
Sağda sağda.
O da nak.
Hepsi öldü bunların.
Çatı bize atıyor.
Adamlarla bildiğin öpüştük yani ha. Öyle öpüştük yani. <chuckles>
Adamla bakıştım. Taramaya başladılar. Elimde de silah yoktu.
Aa, bunlar kesmeye gelmiş.
Aynen.
Beyler. Oha.
Harbi mi?
Evet. Adamlar zipten atladı geliyorlar ha. Diğerleri.
Gelsinler, vuralım onları da.
Oo, çok açıkta durmayın, çok açıkta durmayın.
Ayda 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 bismillah bismillah.
Ya gerizekalı bot ya. Lan.
Bot nerede oğlum?
Bekle bekle.
Kanka.
Attım attım.
İyi yaptın onu. Bir ekip daha var yalnız, bir ekip daha var. Buradan nasıl coverlayacağız bilmiyorum.
Allah, adamlara koşuyorum yalnız.
Ben nasıl yaşadıysam orada var ya.
Evet.
Ha, kırdım adamları.
Artık ikisini bitirdim çünkü de.
Daha demin.
Oğlum üzerinde öyle bir loot var ki şeyi bitirecek kadar loot var yani. Öyle diyeyim size materyal.
Nerede bu elemanlar?
Şurada, şu taraftalar.
O tarafa mı geçmişler?
Güler ama adamlar ha. İyi vurdu bana adam. Neyle vurduysa.
Lan. Sürekli düşüremedim.
Çok yedi benden. Bir tanesi.
Ben görmüyorum.
Pozisyon alabiliriz.
Nasıl alacağız ki? Sağdan oyna ama diğerlerini bilmiyoruz.
Diğerleri de arkamızda değil miydi?
Hayır. O ekip bitti. O ekip başka. Bu farklı.
Buradaki ekip ne oldu?
Öldü.
Öldü mü?
Evet.
Nasıl öldü?
Oğlum adamlar bitirdi. Adamlar bitirdi.
Aa ölmüş evet.
Adamlar bitirdi bunlar.
Bunlar nereye gitti acaba? Ha, hala oradalar.
Orada mı?
Bak. Gel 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 gel.
Ha drone.
Biri solda.
Dronlar gör.
Biri işaretinde dikkat.
Koşuyorum ben.
Sollu.
Gel baba gel.
Benim
Şurada biri. Onu vurun. Canı az. Biri düştü.
arkamda bir
Dronları hallettim.
tane daha var, ara sıkıyor. Bir tane kaldı.
Patladı.
Aa, düşmüş düşmüş.
Öldü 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 öldü. Öldü öldü. Ne koduklarım ya. Ya sikeceğim ya.
Zımba 4 falan var bunda.
Bunda bir şey yok.
Bunda kanka.
Knocked out raider. Over here. There by the domes.
Çöp bu.
Zımba 4.
Ne, bu da çöp.
Knocked out raider. Over here.
First 4, First 4 bomba.
Raider looks knocked out. Here.
Kalkan baksana kalkan.
Vardı o da öbür adam.
Sen bastın sen.
Ha. Baba şu adamı alın ya. Şu adamda var ya. Böyle böyle malzeme yok.
An Ark orbiter is en route.
Bunu yani bilmiyorum ne yapacaksınız.
Safe window is closing. 10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes.
Bu da biri ölmüş.
Oğlum bu çok dolu lan. 6 var atıyorum yere.
Diyorum ya her şey ondaymış zaten.
Mermileri çok ya.
Yazık lan şu adamların bizle karşılaşma ihtimali yani.
Alan alamadım.
Ne yaptın lan?
Kaç.
Kaç kaç kaç. Nereye kaçacağım?
Kaç kaç.
Nereye?
Ben hareket edemiyorum lan.
Head home at the central complex.
En yakın neresi var? Bunun var.
İşaretlediğin yer değil mi?
Hmm.
Ne oluyor lan?
Gel gel işaretlediğin yer var.
Amına kodu. Bu ne lan? Oğlum ne oldu burası?
<laughs>
Bu ne?
Ya oğlum.
Allah.
<laughs>
<laughs> Öldün öldün hadi. He?
Ya. Şey vardı sıktın adama.
Ya.
Ne oldu? <chuckles>
<chuckles>
<laughs> Oğlum koşamıyorum zaten.
Nasıl? <chuckles>
Wolfpack'leri aldınız mı o adamlara?
Aldım bir tanesini de aldım.
Aynen, vaktimiz olsa şeyi de keserdik.
Ulan. Adamı biri hatırlıyor musun? Onu hatırlıyorum.
Yani bura çıkış şeyi artık. Oyun var sanmıyorum tekrardan yeneceğim. Sığacağı yer yok yani artık.
Adamları vurduk, şimdi çıkacağız. Yok. Şimdi haritaya indik. Şimdi burada çıkış var. Çıkıştan çıkıyoruz. Eşyaları hemen envantere. Yerimize atıyoruz. Bu kadar eşya var.
Tamam.
Öyle işte. Öyle oyun.
Ondan sonra geliyor mu? Başka yere mi gidiyor?
Diyor yine buraya girebiliyorum.
Stand by. I'm sending the elevator.
Çıkabilirsek şimdi kimse vurmadan. Ölürsek ama eşyalarımız birden gidiyor. Burada kalıyor.
Benim üzerimde 8 tane Wolfpack var. Bunu dağıtayım size de bari.
8.000, 4 tane de bende var. Oha!
İso'ya vereyim.
Orada bir dünya bir de şey var. Mermi vardı. Almadım.
İso al. Bunları al sen. Var. Hala alıyor ya.
Ne yapacaksın lan?
Wolfpack al.
Mermi attı adam sana, alsana bunu.
Lazım değil oğlum.
Basıyor.
Bizim yukarıdan.
Hala bak botları vuruyor. <laughs> Oğlum o adamı görünce sen aha dediniz ya. Adamla bakıştık böyle. Adamın elinde de silah yok. Kızıl gibi açıktaydım bir de.
100K. Wow.
Raider hasar verme. 3.5K. <clears throat> Lan yandaki adamları İsmail tam düşürse attım. Amına.